Evet, atölyemizde güzel bir gün yine. Her günümüz güzel. Bugün sanki bir ayrı güzel. Düşünün, 1450 kilometre uzaktan Mardin'den geldi hocamız, öğrencisi. Evet ve görüyorsunuz, çok güzel çalışma yapıyor Gül Hanım. Gül Hanım kolay gelsin.
Merhaba hocam, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ve Ferda Hanım, görüyorsunuz. Ok atan bir kız. Kolay gelsin Ferda Hanım. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ve Gülçin Hanım.
Ben her zaman gibi aynı şeye devam ediyorum.
Evet, kolay gelsin Gülçin Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Ama aşırı detay olduğu için aceleye gerek yok. Görüyorsunuz. Gözler, takılar, burnunun yarası, diğer hayvan. Ferda Hanım da öyle. Ellerine sağlık. Bakın detayları görüyor musunuz? Ok atan kızın kıyafetinden, yüzünden, yayın durumu. Bakın hepsi çok güzel. Arkadaşlar biz yakma sanatımızda 3 boyutlu çalışıyoruz. Ellerine sağlık. Hocalarımızın yeteneğini ortaya çıkartıyoruz. Cevherler ortaya çıkıyor. Şunu şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar. Yakma resim sanatımız devam ediyor. Hepinizi bekleriz. Gönül köprüleri kurduk. Türkiye'nin her tarafından sanatçı dostlarla buluşuyoruz, buluşturuyoruz ve öğrenmeye devam ediyoruz. Sanat ve sevgiyle kalın.